Evet, şimdi arkadaşlar C şıkkına geçelim. Üretim miktarı birbirine en yakın olan ürünler hangileridir? Sütun boylarına baktığımız zaman arkadaşlar buzdolabı ve fırının ikisinin de birinin 8000 birinin de 8000'e çok yakın olduğunu görüyoruz. O yüzden arkadaşlar bu sorunun cevabı buzdolabı ve fırındır arkadaşlar. Altta önemli bir yazı var. Onu birlikte okuyalım. Bakın hatta ben okuyayım da siz şeyi takip edin. Grafiği hala takip etmeye devam edin. Diyor ki verileri sütun grafiğinde gösterirken sıfırdan başlamak yerine, bakın bizim grafiğimiz sıfırdan başlamamış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Sıfırdan başlamamış. 5000 var ilk. İlginç değil mi? Sıfırdan başlamak yerine uygun bir değer belirleyerek bu değerden de başlayabiliriz. Bu durumda eksenin başlangıcına tırtıklı bir çizgi koyarız diyor. Burada çok belli olmamış ama yani şöyle ben elimle çizeyim göstereyim size arkadaşlar. Yani mesela şuraya yatay eksenimiz olsun. Değerli arkadaşlar ben şu tarafta çizip göstereyim size ne demek istediğini. Şimdi şu bizim yatay eksenimiz olsun arkadaşlar. Eğer dikey eksenin şu başlangıcında şöyle şöyle kırık bir çizgi var ve öyle yukarı çıkıyorsa arkadaşlar anlayın ki bu kırık çizgiler sıfırdan başlamadığı zaman konulur. Zaten bizim grafiğimizde böyle ilk sayı 5000. Şu an çok belli olmuyor ama o 5000'in altında öyle bir tırtıklı çizgi var. Sıfırdan başlamadığının ifadesidir bu. Tamam mı arkadaşlar? Peki arkadaşlar. Yine bir uzun soru var. Biz sütun grafiğimize yakınlaşalım. Ben soruları okuyayım. Siz de arkadaşlar cevaplayın. Biraz küçük yazmışlar. Çok da belli olmuyor ama. Bakalım. Aşağıdaki grafik 4 farklı otobüs firmasının bir gün içinde Ankara'dan Denizli'ye taşıdıkları yolcu sayılarını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki verilen ifadelerden doğru olanların yanına doğru olanların başına tik işaretini koyun, yanlış olanların başına çarpı işaretini koyun diyor. Şöyle diyeyim arkadaşlar. A firma isimleri soldan sağa doğru A, B, C ve D firmaları. Okumanız artık kolay olur. Şimdi A şıkkında diyor ki bize D firması 400'den fazla yolcu taşımıştır. Şimdi arkadaşlar Çekim yaptığım telefonda tam 400'ün hizasında görünüyor ama tabletin ekranında 400'ü biraz geçtiğini görüyorum ben. O yüzden 400'den fazla yolcu taşımıştır diyor. Bu doğru diyeceğiz bu soru için. B şıkkında A firması D firmasından 50 yolcu daha az taşımıştır. A firmasına bakıyorum 350. B firmasına bakıyorum 500, D demişti değil mi? A firması 350, D firması 400'ü biraz geçmiş. Ne diyor? A firması D firmasından 50 yolcu daha az taşımıştır. Yanlış. 50'den fazla daha az yolcu taşımıştır. Çünkü 50 fazlası tam 400 yapar. D firması 400'ü biraz geçiyor demiştik. Telefonun ekranında belli olmuyor ama grafiğin aslında böyle. C şıkkında firmaların taşıdığı toplam yolcu sayısı yaklaşık olarak 1500'dür. Bunları toplayacağız, bütün yolcu sayılarını. Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. B firması A firmasının iki katı kadar yolcu taşımıştır diyor. Şimdi B firmasına bakıyorum. Tam 500 tane taşımış. A firması ise 350 tane taşımış. B firması A firmasının iki katı kadar yolcu taşımıştır. Hayır, bu yanlış. 350'nin A firması 350 taşımıştır. 352 katı 700 yapar. Bu yanlış. Ama dikkat edin, burada bir şey var. Sanki sütun boylarına baktığınız zaman B firmasının sütunu A firmasının sütunun tam iki katı kadar değil mi? Eğer siz sütunlara bakarak bu böyledir derseniz sorunuz gider arkadaşlar. Bizim burada hangi firmanın ne kadar yolcu taşıdığını en iyi tespit edeceğimiz yol nedir? Sütunların yanlarındaki sayılara bakmaktır arkadaşlar. Sayılara bakmadan sadece sütunların boyuna bakarak sakın yorum yapmayın. İyi hocam, o zaman niye böyle olmuş? Niye böyle olmuş? Çünkü dikkat edin. Dikey eksen sıfırdan başlamamış. 250'den başlamış. Altında tırtıklı bir çizgi var. Aslında yatay eksenin alt kısmında, aşağısında bu sütunların boyları sıfıra kadar uzadığını bir hayal edin. O zaman B firması A firmasının iki katı olur mu sütunun boyu? Olmaz. O yüzden bunlara biz yanıltıcı grafikler diyoruz. Her zaman yanıltıcı grafiklerde hata yapmamak için sütunların boyunun denk geldiği sayılara bakarak yorumlarınızı geliştirin. Peki E'ye bakalım. B firması C firmasının iki katı kadar yolcu taşımıştır diyor. B firması C firmasının iki katı kadar yolcu taşımıştır. B firmasına bakıyorum ben. 500 tane yolcu taşımış. C firması 250 tane yolcu taşımış. Sayısal verilere bakarsak bu doğru. B firması C firmasının gerçekten iki katı kadar yolcu taşımıştır.
Ama sütun boylarına bakın. C firması bir aralık sütun. B firması 1, 2, 3, 4, 5, 6 aralık. <laughs> Sütun boylarına bakarsanız 6 katı gibi görünüyor. Ama biz neye bakıyorduk? Sütun boylarına bakmıyorduk. Sayılara bakıyorduk. C firması 250'de, B firması 500'de olduğu için B firması C firmasının 2 katı kadar yolcu taşımıştır. Doğrudur arkadaşlar. F şıkkına baktık. A firması C firmasından fazla, D firmasından az yolcu taşımıştır. Bu doğru. Bunun için sayılara bakmaya gerek yok. Hani fazla az muhabbetin için kaçar tane taşıdığını bakmaya gerek yok. Sütunu uzun olan fazladır. Az olan düşük sayıdadır arkadaşlar. G şıkkında neyi sormuş? A ve C firmalarının taşıdığı toplam yolcu sayısı. Şimdi A firması 350 tane taşımış. C firması 250 tane taşımış. Topladığımız zaman 600 yapar. B firmasının taşıdığı yolcu sayısından azdır. B firması 500 tane taşımış. Yanlış arkadaşlar bu. A ve C'nin toplamı B'den fazla. Peki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim sütun grafiği ile alakalı bir başka soru tipine. Bir okul yönetimi gezi düzenleyeceği şehri belirlemek için 5. sınıf öğrencilerine bir anket yapmıştır. Öğrencilerin verdiği cevaplara göre aşağıdaki sıklık tablosu elde edilmiştir. Sıklık tablosu neydi? Bir hatırlayalım. Verilerin sayılarla ifade edildiği. Bakın Ankara 40 demiş, İstanbul 50 demiş, 40, 50, 20 gibi sayılar kullanmış. Buna biz ne diyoruz? Sıklık tablosu diyoruz. Çizgi kullansaydı adı ne oluyordu? ÇTL tablosu oluyordu değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi tablo zaten oluşturulmuş. Bize ne diyor? Bu tabloya uygun bir sütun grafiği oluşturunuz. Peki değerli arkadaşlar, sütun grafiği oluşturacağız ama altta küçük bir uyarı var. Ne diyor orada? Sütun grafiği yatay olarak da oluşturulabilir. Allah Allah. Ya şimdiye kadar sütunlar hep dik duruyordu değil mi arkadaşlar? Ha, demek ki istersek biz bunları yatay olarak da oluşturabiliriz. Mesela şu şekilde olduğu gibi. Bakın bütün sütunlar yatay duruyor. Yanlış mıdır? Hayır, doğrudur. Ama çok kullanılan bir yöntem değildir. Anlatabildim mi? Yani genellikle sütun grafikleri dikey oluşturur ama siz böyle bir grafik gördüğünüz zaman da sakın arkadaşlar şaşırmayın. O yüzden böyle bir soru oluşturmuşlar. Burada da ne diyor? Sütun grafiği oluşturunuz demiş. Yatay istiyor. Biz şuna bakalım.
Evet, yukarıdaki grafikte Karadeniz bölgesinde üretilen ürün miktarlarının ürünlerinin çeşitlerine göre dağılım verilmiştir. Buna göre A şıkkında en çok üretilen ürün ile en az üretilen ürün arasında kaç ton fark vardır? En çok üretilen ürün sütunu en fazla olan çay. Değil mi arkadaşlar? 300 ton üretilmiş. En az üretilen hangisi arkadaşlar? Tütün. 150 ton üretilmiş. Farkları ne olur? 300'den 150'yi çıkardığın zaman 150 ton fark vardır. B şıkkına baktık. Fındık üretimi mısır üretiminden kaç ton fazladır diyor. Fındık üretimine baktığımız zaman 250 ton var değil mi? Bakın fındık mavi sütun nerenin hizasında? 250'nin hizasında. Mısır üretimine bakalım. O da sarı sütun 200'ün hizasında. Fındık üretimi mısır üretiminden kaç ton fazla? 250'den 200'ü çıkardık. 50 ton fazladır. C'deki soruya geldik. Üretilen hangi ürünün miktarı tütün miktarının iki katıdır? Şimdi bu iki katıdır, üç katıdır falan böyle kat kelimesi geçen sorularda ben bir durup düşünüyorum arkadaşlar. Neye düşünüyorum? Hatırladınız mı? Değil mi? Grafik ya sıfırdan başlamadıysa, ya sütunların boyları beni aldatırsa. O zaman ben ne yapacaktım? Sütunların yanındaki, hizasındaki sayılara bakacaktım. Bu kat ifadesi varsa ortada hemen arkadaşlar ne yapacaksınız? Sütunların yanlarındaki sayılara bakarak soruyu çözmeye çalışacaksınız. C şıkkında ne demiş? Üretilen hangi ürünün miktarı tütün miktarının iki katıdır? Tütüne bir bakalım. 150. Peki arkadaşlar 150'nin iki katı ne yapar? 300. Hangisi 300'dü? Çay. O zaman doğru cevabımız çay olacak. Ha burada bu arada ne olmuş? Gerçekten sütun boyu da iki katı olmuş ama biz yine de ne yapacağız? Her zaman sayılara bakacağız arkadaşlar. Gelelim şimdi sütun grafiği ile alakalı yeni soru tipimize. Aşağıdaki tabloda A ve B mağazalarında bir günde satılan ayakkabı sayıları verilmiştir. Bakalım mağazalarımız A mağazasında 60 tane, B mağazasında 80 tane satılmış. Buna göre aşağıda verilen sütun grafiğini yorumlayıp nasıl bir hata yapıldığını bulunuz. Hemen bir bakalım. A mağazası ne olmuş arkadaşlar? 60 tane. Grafiğe baktığımız zaman 60'a kadar. B mağazası nereye kadar çıkmış arkadaşlar? 80'e kadar. Burada bir hata var. Hadi bulabilecek misiniz? Arkadaşlar şöyle biraz yaklaşalım. Değerli arkadaşlar ben ayarlayayım sizler için. Biraz büyütelim olmazsa biraz daha. Şimdi dikkat ediyor musunuz değerli arkadaşlar? Şu 50'nin altındaki kısım boşlukla 0'dan 50 arasını ifade eder değil mi orası? O boşluk. Peki 50 ile 60 arası o boşlukla aynı boyda mı? Tekrar söyleyeyim. Şu en alt köşeyle, şu en alt köşeyle 50 arası 50 birimlik ifade değil mi? Peki 50 ile 60 arasındaki mesafe de aynı mı? Aynı. Şimdi o zaman bu mesafe 50'yi mi ifade edecek? 50 ile 60 arasındaki fark olan 10'u mu ifade edecek?
Burada aralıkların bir eşit bölünmemesi sorunu var. Yani eşit uzunluktaki kısmı aşağıda 50 birim demiş. Aynı büyüklükteki bu mesafeye 10 birim demiş. Ondan sonra da hepsine 10 10 demiş. Buradaki hata budur arkadaşlar. Ne yapması lazımdı? Madem diğerleri 10-10 gidiyor, alt taraf en az 50. O zaman burayı tırtıklı yapması lazımdı. Burada bir hata var. O yüzden bize sorduğu sorunun cevabı tırtık koymaması olacak arkadaşlar. O tırtığı koysaydı oranın 0'dan 50'ye kadarki kısmı ifade ettiğini biz anlardık. Eşit aralığa hem 50 hem de 10 diyemezsiniz. Buradaki hata budur. Bakalım bunlar ne demiş çözümde. Verilen grafikte B sütununun boyu A sütununun boyunun iki katıdır. Ama bakalım öyle miydi? Hatırlayalım bir. Evet, değil mi arkadaşlar? Bakın. Sütun boyları iki katı, değil mi? Ama satılan ayakkabı sayılarına baktığımızda bunun doğru olmadığı görülür. Burada düşey eksenindeki değerler orantılı bir şekilde ölçeklendirilmediği için grafik yanıltıcı bir grafiktir. Yani grafiğin doğru hali aşağıdaki gibi olmalıdır. Eğer biz ya tırtık koyacaklardı 0'dan 50'ye kadarki kısma, anlatabildim mi? Ya da madem bütün aralıkları eşit yapıyorsunuz, o zaman toplam mesafeyi de bu aralıklara eşit paylaştırmanız gerekirdi. 80'e kadar çıkıyor. Kaç aralık var? 1, 2, 3, 4. 80'i 4'e bölecektiniz o zaman 20'şer 20'şer artması gerekirdi. Bunu yapmadınız madem aşağıya 50'nin altına tırtık koymanız gerekirdi. Burada arkadaşlar böyle bir hata yapılmış. Grafiğin doğru halinde de bakın 20, 40, 60, 80 diye göstermiş. Şimdi bir örnek sorumuz daha var. Çağrı sınıflarında yapılan başkanlık seçimine ait grafiği inceleyerek Can'ın Merve'nin 3 katı kadar, Murat'ın ise Can'ın yarısı kadar oy aldığı yorumunu yapmıştır. Peki. Bir daha bakalım. Can'ın Merve'nin 3 katı kadar diyor. Evet. Murat'ın ise Can'ın yarısı kadar oy aldığı yorumunu yapmıştır. Buna göre grafiği inceleyerek Çağrı'nın yorumlarındaki hataları açıklayınız. Şimdi bakalım birlikte. Değerli arkadaşlar. Çağrı burada hatayı nerede yapıyor? Sadece sütunların boylarına bakıyor. Şimdi diyor ki Çağrı, Can'ın diyor sütunu 6 aralık kadar, 1, 2, 3, 4, 5, 6 aralık kadar. Merve'nin sütunu 2 aralık kadar, direkt sütun boylarına bakıp 3 katıdır diyor. Burada bir ne var arkadaşlar? Hatası var. Ama sayılara baktığınız zaman Merve 9, Can 13. Değil mi arkadaşlar? Burada İşte ne olmuş? Birinin diğerinin 3 katı olmadığı görülüyor artık. Bu hatayı nasıl düzeltiriz? Bakın 8'den sonra dikey eksen birer birer artıyor. O zaman yapılacak iki şey var. Birincisi ya en alt köşeden 8'e kadarki kısmı tırtıklı gösteririz. Hani 0'dan 8'e kadarki kısmı. Bunu söylemiştik. İkincisi nedir arkadaşlar? Toplam mesafeyi eşit aralıklara böleriz. Değil mi? En uzun mesela 13 ise ya 13'ü işte 6'ya böleriz. 2 küsür 2 küsür gider. Ya işte daha düzgün bir şey yapmak istiyorsak, hani küsüratla uğraşmak istemiyorsak gerekirse arkadaşlar birer birer gideriz. Çünkü birer birer gitmek burada en doğrusudur. Bence, kanaatimce. Çünkü hem tek hem çift sayılar var. İlla bir sayıya denk gelsin istiyorsanız sütunlarınız birer birer gitmek burada en doğrusudur. Peki bir de Çağrı Murat'la Can'ı da karşılaştırmıştı galiba. Evet. Murat'ın ise Can'ın yarısı kadar aldığını yorumlamıştı. Şimdi Can'a bakıyoruz 13, Murat'a bakıyoruz 10. Yine sütun boylarına bakmış. Murat'ın sütununa 3 tane diyor. 3 aralık boyunda diyor. Can'ın sütununa 6 aralık boyunca 2 katıdır diyor. Burada yine ne yapıyor? Sayılara bakmadan konuştuğu için, sütunların yanındaki sayılara bakmadan konuştuğu için hata yapıyor. Hatalarını böylece açıklamış olduk değerli arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Yukarıdaki sütun grafiklerinde Ali ve Betül'ün Türkçe ve matematik yazılısından aldıkları notlar verilmiştir. Gördünüz değil mi? Ali'nin notları birincisinde, Betül'ün notları da ikincisinde. Ali grafikleri karşılaştırarak notlarının Betül'ün notlarından daha yüksek olduğunu söylemiştir. İlginç değil mi arkadaşlar? Ali mesela Türkçeden 60 almış. Betül 80 almış ama Ali diyor ki benim notum daha yüksek diyor. Sadece grafiğe bakarak konuşuyor bu arada, unutmayalım bunu. Buna göre Ali'nin yorumu ile ilgili hatayı açıklayınız. Hatayı nerede yapıyor Ali? Sayılara bakmıyor arkadaşlar. Değil mi? Sütunların boyuna bakıyor sadece. Birinci sütunda ne yapmış? İşte onar onar gittiği için değil mi? Daha yükseğe çıkmış. Yani aralık küçük olduğu için 10-10 aralığı küçük olduğu için daha yükseğe çıkmış 60. 60'a kadar olan sütun. Ama diğerinde 20'şer 20'şer gittiği için her aralık 20 olduğu için 80 60'tan büyük olmasına rağmen sütunu kısa kalmış. Ali burada sayılara bakmamakla hata ediyor arkadaşlar. Sadece sütunların boyuna bakarak hata ediyor. Peki değerli arkadaşlar, sütun grafiği ile ilgili dersimiz de burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.